Bir hafta 7 farklı kilo verme yöntemi. Kulağa çılgınca geliyor, değil mi? Bu deneyde elektrikli çatallardan hipnoza, en garip diyetlerden en yeni teknolojilere kadar her şeyi deneyeceğiz. Hadi gelin bakalım bu savaşın galibi kim olacak? Her şey bu deneyi yapan arkadaşımızın o çok tanıdık bir sorunla başlamasıyla patlak veriyor. Kontrolsüz kilo alımı. Hani birçok sporcunun yarışma sonrası kabusu olarak bildiği o durum var ya, işte o, onu bu bir haftalık çılgın maceraya atılmaya itiyor. Ve işte başlangıç çizgimiz 89,6 kilogram. Bu rakam önümüzdeki bir haftalık mücadelenin ne kadar çetin geçeceğinin kanıtı gibi. Peki asıl soru şu, bu rakam bir haftanın sonunda ne kadar düşecek? Peki, hadi konuya dalalım. İlk kategorimiz, diyet veya teknoloji yerine psikolojik ve davranışsal değişikliklere odaklanan yöntemler. Yani her şeyin kafada başladığını söyleyen o meşhur teori var ya, işte tam olarak ona odaklanıyoruz. Karşımızda iki farklı zihinsel yaklaşım var. Biri, yeme hızınızı yavaşlatmak için fiziksel bir araç kullanıyor. Diğeri ise arzularınızı kontrol altına almak için tamamen zihinsel bir teknik. Yani savaşımız iki cephede, biri çatalımızla tabağımızda, diğeri ise direkt beynimizin içinde. Elektrikli çatalın olayı aslında çok basit ama bir o kadar da dahice. Eğer çok hızlı yerseniz titreşerek sizi uyarıyor. Peki işe yarıyor mu? Testte 6 dilim Fransız tostu normalde 3,5 dakikada biterken bu çatalla süre 8 dakikayı geçmiş. Ama asıl bomba ne biliyor musunuz? Sadece 4 dilim yedikten sonra kendini tamamen tok hissetmiş. İşte size yavaş yemenin gücü. Ve çatalın skoru geliyor. 10 üzerinden 7. Şaşırtıcı derecede etkili, değil mi? Özellikle benim gibi yemeği adeta hüpletenler için yeme alışkanlıklarını yeniden şekillendirmede gerçekten değerli bir araç olabilir. Basit ama etkili. Hipnoz seansının amacı beyni adeta yeniden programlamaktı. Donatı düşman, meyveyi ise en yakın arkadaş olarak kodlamak gibi bir şey. Sonuçlar mı? Tek kelimeyle inanılmaz. Donut bir anda aşırı şekerli bir zehir gibi gelmeye başlamış, manav reyonuysa adeta bir cennet bahçesine, çilekler doğanın kendi şekerine dönüşmüş. Hipnoz da tıpkı elektrikli çatal gibi 10 üzerinden 7 alıyor. Bu da bize neyi gösteriyor? Demek ki yeme isteğini değiştirmek için bazen ihtiyacımız olan tek şey zihinsel bir dokunuş. Tartıda gerçek bir fark yaratabiliyor. Zihin gücünü şöyle bir kenara bırakalım ve şimdi de diyetlerin en uç noktalarına doğru bir yolculuğa çıkalım. Karşımızda birbirine taban tabana zıt iki kutup var. Bir tarafta 23 saatlik açlık, diğer tarafta ise gün boyu tek bir yiyeceğe mahkumiyet. Bakalım bu ekstrem yöntemler ne kadar işe yarayacak? OMAD diyeti resmen duygusal bir hız treni gibiydi. Başlangıçta kendine güvenle başlayan 23 saatlik oruç zamanla ezici bir açlığa dönüşmüş. Markete gitmek, hani iyileşmekte olan bir alkolüyü alıp şarap turuna çıkarmak gibi bir şey. Tam bir irade savaşı.
Ama günün sonunda o devasa ziyafet var ya, işte o, çekilen bütün çileye değdiğini hissettirmiş. OMAD'ın skoru oldukça yüksek. 10 üzerinden 7,5. Buradaki kilit nokta şu, günün sonunda yaşanan o büyük tatmin duygusu, bu diyeti bazı insanlar için gerçekten sürdürülebilir kılıyor. Zorlu, evet ama ödülü de bir o kadar büyük. Sırada mono diyet var. İsmi kadar basit bir mantığı var. Belirli bir süre boyunca sadece tek bir çeşit yiyecek tüketiyorsunuz. Bu deney için seçilen yiyecekse bir zamanların en sevilen meyvesi olan karpuz. Bir zamanların diyorum çünkü sonrası pek de iyi bitmemiş. Slayttaki şu söze bir bakar mısınız? Bir meyvenin beni duygusal olarak kırabileceğini düşünmezdim ama işte buradayız. Bu cümle sanırım bütün gün sadece karpuz yemenin yarattığı o psikolojik çöküşü her şeyden daha iyi özetliyor. Puanı da tabii ki bu sefaleti yansıtıyor. 10 üzerinden kocaman bir 2. Buradan çıkarılacak ders çok net. Sürdürülebilir olmayan, sizi mutsuz eden bir diyet, eninde sonunda başarısız olur. Çünkü o ilk heyecan bittiğinde motivasyon falan kalmıyor ortada. Şimdi geleceğe ışınlanma zamanı. Son kategorimize geldik, yüksek teknolojili kilo kaybı. Bakalım son model makinalar irade gücünün yerini alabilecek mi? Teknoloji gerçekten de bizim yerimize yağ yakabilir mi? Hadi görelim. Teknoloji harikası bu koşu bandı saunasında göze çarpan ilk şey kalori sayacındaki devasa fark. Bakın, makine diyor ki 20 dakikada 635 kalori yaktın ama Apple Watch diyor ki yok canım, sadece 179 kalori. Şimdi aradaki bu yaklaşık 450 kalorilik fark ister istemez insanın aklına şu soruyu getiriyor. Acaba birileri biraz abartıyor mu? Hadi şu teknoloji karnesine hızlıca bir göz atalım. IV serum iştahı kesmiş, evet, ama her gün damardan beslenmek pek olacak iş değil. Lazer terapisi anlık bir incelme sağlamış ama etkisi de sihir gibi anında kaybolmuş. Koşu bandı saunası ise terletmiş, zorlamış ama kalori iddiaları biraz fazla iyimser kalmış. Kısacası teknoloji bir umut ışığı yakmış ama kalıcı bir çözüm sunmaktan biraz uzak kalmış gibi. Ve evet, geldik zurnanın zırt dediği yere. Tüm bu deneyleri bir araya getirip nihai puan tablosunu çıkarma zamanı. Bakalım hangi yöntem zirveye oturmuş, hangisi sınıfta kalmış. Ve işte karşınızda büyük final, haftanın puan tablosu. Zirvede zorlama ödüllendirici OMAD diyeti var. Hemen arkasından zihin gücünü devreye sokan hipnoz ve elektrikli çatal geliyor. Listenin en dibinde kimi görüyoruz? Tabii ki sürpriz değil, karpuz kabusu yani monodiyet. Sonuçları kategorilere ayırdığımızda ise tablo daha da ilginçleşiyor. Grafikte de gördüğünüz gibi zihin gücü yaklaşmaları ortalama 7 puanla açık ara en başarılı kategori. Bu da ne demek oluyor? Demek ki kilo verme savaşı mideden çok beyinde kazanılıyor.
Peki, tüm bu bir haftalık maceradan çıkaracağımız ana ders ne? En etkili yöntemlerin en pahalı, en teknolojik ya da en acımasız olanlar olmadığı, aksine yeme davranışımızı ve yiyeceklere bakış açımızı değiştiren basit araçların en iyi sonuçları verdiği. Ve bu bölümü aklınızda kalacak bir soruyla bitirelim. Sizin için kilo vermenin en iyi yolu hangisi? Titreşen bir çatal mı? Zihninizdeki bir telkin mi? Yoksa fütüristik bir makine mi? Belki de bu deneyim bize gösterdiği gibi en etkili cevap her zaman en karmaşık olan değildir.